En büyüğü de en belası da komşunun eşiyle zinadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ekberul kebair'den soruldu. Büyük günahlar çoktur. yetmiştir, yedi yüzdür, sayısız efendim bayağı vardır. Ama günahların büyüğünün de en büyüğü hangisidir sorulsuna cevabında ne buyurdu? En tüşrike billahi nidden ve huve halakak. Seni yoktan yaradan Allah'ına ortak koşmandır. Allah'a ortak koşmaktan sonra, gavurluktan sonra en büyüğü sordular. Bu Buhari hadisinde geçer. Ne buyurdu? En tüzaniye halilete carike. Komşunun karısıyla zina yapmandır. Çünkü komşuluk arasında bir emanet vardır, bir güvence vardır. Komşunun komşuda çok büyük hakkı, hukuku vardır. Hatta Resulullah ne buyurmuştur? Mâzâle Cibril yusini bil car hatta zanentu ennehu seyuverrizu. Hazreti Cibril geldi gitti, geldi gitti. Aman komşu hakkı, aman komşu hakkı diye o kadar üstüme geldi ki ben zannettim yakında da gelecek diyecek ki komşu öldü mü mirasına komşu sahip olacaktır. Ben zannettim ki mirası akrabasına değil de komşusuna kalacaktır. O kadar zannettim tabii öyle olmadı. Komşu mirasta sahip değildir İslam'da. Ama komşuluk hakkı budur.